Evet arkadaşlar, bir video ile daha karşınızdayız. Bugünkü videomuz 2018 yılında çıkan Tomb Raider Rise of the Shadow of the Tomb Raider videosu çekiyorum. Sol üst köşede Nvidia GeForce Experience'ın FPS sayacını görüyorsunuz. Ayarlarımı oyun sonunda göstereceğim ve oyuna bir başlayalım. Tek elle oyun oynamak zor arkadaşlar. Bunun için pek doğru dürüst oyun oynayamayacağım ama oyunda aldığımız FPS'leri az çok göstermiş olacağım. Evet, aldığımız FPS'ler gayet akıcı. Ayarlarımız lowest, yani en düşük ayarları aldım. Evet, saklanalım.
Get it over with already. I want to go back to
Tab'da, evet, doğru yerdeyiz. En düşük ayarları aldım. F'e basamamamız lazım diyor. Gidip yanına gidip F'e basacağız.
Family. Please, no. Any final words? Wait, wait.
Evet.
I'm a government official. I'm supposed to be here. Not anymore, Mr. Lead Archaeologist. Your employment has been Please, no.
Evet, mouse'u kullanacağız.
I haven't murdered
Şimdi hem kamerayı çekeceğim hem mouse'u nasıl kullanacağım bilmiyorum.
After we're done here, we'll pay your sister a visit. No, you can't.
Evet. Klavye kullanmama gerek kalmadı. Tek elle cep telefonuyla video çekmek, tek elle de oyun oynamak zor arkadaşlar.
You work for Trinity. What did they find?
İki tane elinizi kullanmak zorundasınız.
Well, they've been searching for a temple entrance for many years.
Bu yüzden yani videoyu kısa tutacağım.
Today they found it. I have to go warn my sister. She's on her way here now.
Maksat videodaki aldığımız FPS'leri eski sistemde oynanabilirliğini göstermek.
Jonah, Trinity just tried to kill a local archaeologist.
Ki bakalım nereye gitmemiz gerekiyor. Oyun oynamak şeyinde pek tecrübeli değilim. Ama oyun testleri çekmek de benim işim diyebilirim. Evet. Evet, E'ye basalım, alalım. Sanki şuralarda da bir kutu gördüm. Kamerayı E'ye basalım. Alalım. İşte kamerayı ara sıra şey yaptığımı kusura bakmayın.
Evet. Tab'a bas tırman diyor. Evet.
I know this figure. Ixchel, the goddess of the full moon. Oh, and this is Chak Chel, the new
Oğlum Burak hikaye modlu oyunları çok seviyor.
inscription. Chak Chel. Key lies beyond her gaze.
Şu an köyden gelince bu eminim ki kısa sürede bu oyunun hikaye modunda da oyunu bitirecektir.
Key. Must be down there.
Evet. Şu an nereye gideceğiz?
Got to make my way down. Ixchel and Chak Chel are two faces of the same.
Evet. Evet. E'ye bas. Tek elle de oyun oynanmıyor. İniyoruz mu? Çıkıyoruz mu? Ben anlamadım. Tırmanmak için herhalde. Of. Öldük. Oyunu bilmediğimiz buradan belli. Bu video yeterli zannedersem. Bir de oyun ayarlarını gösterelim.
Got to make my way down.
Oyun gayet oynanabilir FPS'ler alıyoruz. 30 üzeri 40 50 civarı FPS'ler alıyoruz. Oyun ayarlarımız low. Ayarlarımızı da hemen hızlı bir şekilde gösterelim. Evet. Display Graphic. Evet arkadaşlar, en düşük ayarlarda lowest 1600'e 900 çözünürlükte. Evet, çözünürlükleri düşürülebiliyor arkadaşlar. Bu oyunda hani sistemi yetmeyen arkadaşlara söyleyebilirim. Çözünürlük 800'e 600'e kadar düşürülebiliyor. Yani sistemim eski, benimkinden de eski ama oyunu açmak, oynamak istiyorum. Akıcı görüntü benim için çok da hani kalitesi önemli değil. Oyunu oynayayım yeter. Akıcı oynayayım, donmadan kasmadan oynayayım yeter diyorsanız bu oyunda 800 x 600 çözünürlük desteği de var arkadaşlar. Benim sistemim Bu 1900 1600'e 900 çözünürlükte gayet temiz, net görüntü alıyorum. Ayarlar lowest olmasına rağmen arkadaşlar oyunun grafikleri çok iyi. Zaten monitörüm de Full HD olmadığı için gayet güzel görüntü alıyorum. Yani Full HD olsa daha iyi alırdım ama arkadaşlar hani bazı oyunlarda, grafikleri yüksek oyunlarda medium ayarlarda oynasam bile, sistemim kaldırsa bile yani görüntü olarak fazla bir şey anlamıyorum açıkçası. Bu da monitörümün eski olmasından dolayı. Onun için yani ben akıcı net görüntü alıyorum bu ayarlarda. Çözünürlükten ödün vermiyorum. Çözünürlüğü düşürdüğüm zaman ancak görüntüde purslanmalar oluyor. Bu yüzden çözünürlüğü fazla düşürmek istemiyorum. Tavsiye de etmiyorum. Ama gerek varsa, sisteminiz kaldırmıyorsa çözünürlüğü de düşürebilirsiniz arkadaşlar. Bu eğer ki sistemimde kaldırırsa medium ayarlarda veyahut da medium ve low karışık bir ayarlarda bir test videosu daha çekmeyi düşünüyorum. Eğer ki geçer bir not alırsa video, yani alırsa sistemim, o videoyu da çekip yayınlayacağım. Arkadaşlar bu video yeterli. Sistemi bilmeyenlere tekrar tekrar ediyorum. Q9300'de eski nesil 4 çekirdek işlemcim, 4 GB RAM'im, DDR2, GTX 662 GB DDR5'te ekran kartım var. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.